Günaydın. Sabah erkenden uyandım. Bebişim için kahvaltı hazırlıyoruz. Sadece üç malzemeden oluşan basit, pratik bir kahvaltı hazırlayacağız. Patatesimi soyduktan sonra rendeledim. Rendelediğim patatesin suyunu sıktım. Bir kaba yumurtamı kırıyorum. Kırdım yumurtayı iyice çırpıyorum. Çırptıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar un ilave ediyorum. Unla beraber çırpıyorum ve patatesimi de ekliyorum. Bir tutam kadar tuz da ekledikten sonra ocağın üstüne tavamı alıyorum. Tavamın içine yağ ilave ediyorum ve kızışmasını bekliyorum. Kızıştıktan sonra malzemelerimizi alıp tavamıza ekleyelim. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini bekleyelim. Yavaş pişirelim ki içindeki patatesi çiğ kalmasın, bebişlerimiz rahat yesin. Piştikten sonra çevirelim. Çok fazla kızartmadan hafif pembeleştiği zaman yemeğe hazır. Bebişlerimize afiyet olsun.